Vay be. Moskova'ya da gelmek nasip oldu. Bolşoy tiyatrosu var hemen tam karşımda. Bakın burada Starbucks var. Starbucks'ın adı değişmiş yalnız. Biraz modifiye olmuş. Yalnız arkamızda çok iyi görünüyor ya. Müthiş değil mi? Harika duruyor ya, harika. Gelen herkes bir kere şok olacak Moskova karşısında. Beklediğiniz gibi değil yani çok. McDonald's'ın yerine şöyle bir firma gelmiş. Harika bir şehir Moskova. Herkese Moskova'dan Domodedovo Havalimanı'ndan selamlar. Tam telaffuzu bu mu bilmiyorum. Alta yazarım yine. Şimdi biz geldik Moskova'ya. Pasaport şöyle geçti. İndik. Pasaportları verdik. Dönüş biletini göster dedi. Gösterdim. Vizeyi gösterdim. Pasaportumu aldılar. Eşimin de pasaportunu aldılar. Dediler siz biraz bekleyin. Bizi yaklaşık bir 20 dakika falan beklettiler bir yerde. Ve alana çektiler. Beklettiler. Sonra pasaportu verdiler. Giriş yapabilirsin dediler. Biz nereye gidecektik? Ekspres tren var. Evet, ekspres trene doğru ilerleyeceğiz ya. Trenlere doğru ilerleyelim bakalım, orada karar veririz. Yani herhangi bir sorun yaşamadık yani. Sadece bir 20 dakika beklettiler bizi. Hiçbir şey sormadılar. Ha, sadece dönüş biletim var mı? Pasaport ama bir inceliyorlar. Öyle böyle değil yani. Hiç ben böyle hani sahte parayı incelersin ya, böyle tutarsın bir makine falan filan. Pasaportu öyle detaylı incelediler. Ama bir sorun yaşamadık. Şimdi ilerliyoruz trene doğru. Şu ana kadar sorunsuz ilerliyoruz. Moskova'ya 23, 24. ülkem oluyor. Bakalım, umarım her şey yoluna geçer. Moskova'yı da görmüş oluruz. Elimden geldiğince Moskova'nın her şeyini çekmeye çalışacağım. Size anlatmaya çalışacağım. Şimdi şehir merkezine gideceğiz. Saat burada şu anda 10.30'a falan geliyor. Otele giriş saati yaklaşık 2. Biz anca gideriz dedik zaten. Yavaş yavaş gideceğiz bakalım. Şimdi hızlı trene doğru ilerliyorum. Şimdi biletlerimizi aldık. 500 ruble yapıyor. 500 ruble de ne kadar geliyor? Alta yazıyorum onu. Şimdi aklımda değil. Şimdi şunlar ekspres oluyor ama bu kapandı kapı. Acaba bu gitti mi?
Basınca çıkıyor.
Basınca açılıyor mu? Gel bakalım o zaman binelim. Herhalde budur ya.
Business class.
Business class diyorlar, bu değil. Bizim business değil abi. Yaklaşık bir 40 kilometre uzaktayız biz şehir merkezine. Havalimanından şehir merkezine bu hızlı trenler sizi hızlıca götürüyor. Bu arada business class olmasın? Şunu da koyalım bakalım. Evet, bindik. Buraya oturalım bakalım. Şimdi şehir merkezine bununla gideceğiz. Yaklaşık 500 ruble verdik. 500 ruble de şu anda anlık kurla 140 lira falan yapıyor. 140 liraya şehir merkezine gideceğiz. Hızlı trenden indik şimdi. Ekstra bir aktarma daha yapacağız şimdi birazdan. Telefondan göstermek gerekirse ya Moskova şehir merkezine yakın bir yerde bırakıyor sizi. Ondan sonra da zaten metro bağlantıları var.
Biz şimdi tren istasyonundan çıktık. Aktarma yapacaktık. Yapmadık. Dedik ki biraz yürüyelim dedik. Hem de şehri tanıyalım. Bakın burada Starbucks var. Starbucks'ın adı değişmiş yalnız. Biraz modifiye olmuş. Logosunu biraz değiştirmişler. Adını da Star yapmışlar. Stars yapmışlar. Ülkeden çekilince onlar da böyle bir formül bulmuşlar. Devam ettiriyorlar. McDonald's da bu şekilde mesela. Onda sadece logosu M olmuş böyle. Metroya bindik şimdi. Bir kart aldım şöyle. Bu günlük mü, tek yön mü daha onu çözemedim. Sanırım tek yön bir kart aldık. İki kişi 140 ruble falan verdim buna iki kişi. Yaklaşık bir 6 durak gideceğiz. Uzak bir mesafeye gideceğiz. Bununla gittikten sonra Kremlin Sarayı'nın oralara falan çıkacağım. Böyle merkezi yerlere çıkacağım. Şimdi metroya iniyoruz. Şimdi 6 numaraya gideceğiz. Sağdan diyor galiba. Sağdan evet. Yalnız metroların içi falan inanılmaz güzel. Otele doğru ilerliyorum şimdi. Bayağı bir yürüdük. Şu anda anlayamadığım derecede yani telefonun konumu çalışmıyor. Niye çalışmıyor bilmiyorum. Yani harita falan kullanamıyorum şu anda. Yandex'te kullanamıyorum. Google'da kullanamıyorum. Şu anda öyle bir sıkıntım var. Dur bakalım bir yerden bir sim kart alayım. Ondan sonra net anlayacağım. Normalde telefonu açmıştım ben bugünlük. Bir günlük. Sim kartımı burada kullanıyorum şu anda. Yalnız sokakları falan çok iyi ya. Yani Avrupa'yı bir mimari var burada. Çok iyi ya gerçekten. Moskova bayağı başarılı. Hiçbir şekilde bir savaş havası yok ya. Hiç yok. Sanki bu ülkenin o öyle bir savaşla hiç alakası yokmuş gibi yaşıyorlar. Şimdi karnımız acıktı. Hemen bir yemek yiyelim dedik. Yol yorgunuyuz. En hızlı ne yiyebiliriz? Fast food. Biliyorsunuz Rusya'dan McDonald's çıktı. McDonald's'ın yerine şöyle bir firma gelmiş. Ya aynı firma da işte logosu falan böyle olmuş McDonald's'ın. Diğer dükkanlar falan aynı ama logo değişmiş. Yalnız patatesi McDonald's'tan daha iyiymiş. Hamburger falan böyle. McDonald's'ın son hali bu şekilde. Rusya'ya gelirseniz Moskova'da bu markayı görürseniz şaşırmayın. Bu McDonald's oluyor aslında. Şehir sana ağzın açık şekilde gezmeni sağlıyor. Yani her yere bakıyorsun böyle ağzın açık. Oha falan filan. Her yerde bir oha oluyorsun ya. Özlem ne diyeceksin?
Çok beğendim. Ya daha birkaç saat oldu gezeli ama her yer çok güzel görünüyor.
Çok başarılı. Gerçekten yani bakın şu sokağa bakın. Abi şuradaki mimariye bakar mısınız ya? Ya her yer böyle ya. Her yer. İnanılmaz. Zaten bu cadde de müthiş de. Cadde onarımda galiba.
Akşam da ışıkları da yanıyor.
Onarımda bir de baksana tadilat var. Sol tarafta komple. Burada para bozacağımız bir yer yok mu ya? Bak burada hediyelik eşyalar falan var. Burada vardır ya. Burada olmaması imkansız bir şey. Tam yeri abi. Yani Moskova beni çok şaşırttı. Burası benim 24. ülkem. Bundan önce 23 ülke gezdik. Neden daha önce Moskova'ya gelmedim diye kendime soruyorum.
Yani akşam bu ışıklar yanıyor mu bilmiyorum ama yanıyorsa var ya öf öf diyorum yani. Arkadaş exchange'lerin hepsini kaldırdınız mı ya? Bir tane para bulacağımız yer yok. O yüzden bu ne ya böyle, baksana şu lambalara.
Güzel olacak. Tam yanlış.
Akşam felaket güzel olur burası. Ya burası bunların İstiklal Caddesi gibi şöyle. Boydan boya ama çoğu yer kapalıydı. Yürüyünce de böyle şeye çıkıyoruz. Kremlin Sarayı'nın oraya çıkıyoruz. Bu neydi Özlem buranın adı? Kızıl Meydan. Kızıl Meydan'a çıkıyoruz. Ya her yer kartpostal gibi ya. Vay be, Kızıl Meydan'a geldik ya şimdi. O hep gördüğümüz, nasip olur mu dediğimiz yere geldik ya. Evet, Kızıl Meydan'a geldik. Şu an var ya ağzım açık izliyorum sadece. Bakıyorum böyle her yere. Kafamı kaldırıyorum da abi bu ne ya? Bu kadar beni etkileyeceğini bilseydim ben daha önceden gelirdim. Burada da bir sahne kuruluyor. Şöyle bir sahne kuruluyor ama bunu akşam göreceğiz artık. O yüzden binaların hepsinin ışıklandırma sistemi var ya. Akşam bunların hepsi yanacak. Şu içten doğru gidelim Özlem istersen. Şuradan doğru. Ne diyorsun Özlem meydana?
Çok güzel. Her yer süper.
Kızıl Meydan'ı şöyle gözlemliyorum. Ya yapılar çok iyi. İnanılmaz böyle yapıların hepsi Avrupa'yı mimari. Ben hiç bu kadar böyle kolay kolay ağzımı açık kalmam. Şaşırtıyor sizi. Her yer böyle kendine baktırıyor. Şaşırtıyor. Her bir binada farklı bir şey görüyorsunuz. Ve oldukça güvenli, temiz. Şu ana kadar çok sorunsuz. Bu ülkede savaş var mı yok mu anlamış değilim. Hiç savaş olan bir ülkeye benzemiyor. Öyle her yerde polis de kaynamıyor. Gayet normal, sorunsuz. İnsanlar günlük hayatına devam ediyor. Herkes burada bir fotoğraf çekiliyor şu anda. Arkasında. Şuraya bakar mısınız ya? Ya videodaki gibi değil de keşke canlı görebilseniz. Vallahi keşke canlı görebilseniz Moskova'yı. Yalnız dikkat ettim çok Türk var ha. Turist değil de genelde çalışmaya gelenler Türkler çok var. Biz uçakla gelirken S7 diye bir havayoluyla geldik. Hiç Türk yoktu mesela. Bir iki tane sadece şey vardı. Böyle iş için gelenler vardı. İtalya'da, Milano'da geziyormuşsun gibi. Sanki bir anda bir sokağa giriyorsun diyorsun ki Londra'da mıyız? Bir sokağa giriyorsun diyorsun ki Edinburgh'da mıyız? Çok inanılmaz bir yer. Ya ben bilmiyordum öyle Moskova'yı. Akşam burada bir gösteri olacak şurada. Bir şeyler hazırlanıyor. Sahne falan kuruluyor. Vay be. Moskova'ya da gelmek nasip oldu. Aziz Vasil Katedrali. Tam karşımdaki. 1555-1561 yılları arasında Rus İmparatorluğu'nun Kazan ve Asrahan hanlıklarına karşı kazandığı zafer sonrası 4. Ivan tarafından yaptırılmış. Moskova'yı gezmelisiniz.
На парковке. Подходите, записывайтесь. Приглашаем на увлекательную обзорную
Kızıl Meydan bayağı büyük ha. Devasa bir meydan.
на шикарном белоснежном
Şu anda kiliselerin hepsi çalıyor aynı anda. Farkında mısın?
автобусе. Автобус на парковке. Присоединяйтесь к нашей группе. Самый большой маршрут у Кремля.
Belki burada bir para bozacağımız yer vardır ha. Açık tavan.
Dondurmacı abla burada.
Ha, dondurmacı burası. Bu abla meşhur ha. Ha, bu abla meşhur dondurma. Bak alırken herkes fotoğrafta çekiliyor. Geliriz buraya.
Kar.
Şu an almamızın bir sebebi var, o da paramız yok. Çünkü hala para bozacak yer bulamadım. Ülkeye geldiğimden beri böyle yürüyorum ha.
Böyle yürüyorum. Her yere karşı ağzım açık kalıyor abi. Sokak sanatçıları da var burada.
Io non sono più solo l'unico tuo amore vero.
Hemen burada Karl Marx'ın heykeli varmış. Farkında olmadan yanından geçiyordum. Eşim uyardı. Bolşoy tiyatrosu var hemen tam karşımda. Çok çok geniş caddeler, tertemiz sokaklar, harika yapılar, harika bir şehir Moskova. Şehirde sadece beni zorlayan şey oldu. Ya bak hala para bozma yeri bulamadım ben mesela. Onu arıyorum. Yani döviz büroları yok. Kaldırıldı mı, yasaklandı mı ne bileyim bilmiyorum artık. Hiç bilgim yok o konuda. Bolşoy tiyatrosu var hemen burada. Biletleri ne zaman bitiyor dedin Özlem sen?
Aylar öncesinden bitiyormuş. Ama çok güzel diyorlar.
Ya zaten yapıya bakar mısın? Müthiş bir yapı ya. Lüks araçları her yerde görüyorsunuz Moskova'da. Her yerde. İnanılmaz lüks araçlar var. Burası da bir yürüyüş yoluna benziyor. Aynı yere mi çıkıyor acaba burası? Ama yok. Abi her yerde farklı farklı müzikler duyuyorsunuz. Sokak sanatçılığı şehrin her yerinde. Şimdi arkadaşlar başımdan gelenleri anlatayım size. Kamera kapalıydı o anlarda. Stresliydim biraz. Bulamayacağım mı? Nerede bu? Sinirliydim de biraz da. Şimdi ben çıktım. Para bozdurma aradım, tamam mı? Param yoktu hiç. Parayı nereden bulacağım? Şimdi haritadan yazıyorum. Haritada yazdığım yerlerde çıkmıyor. Bir yere gideceksin göstermiyor. Kremlin'in etrafındayız. Ya telefon çekmiyor. İmkansız bir şey. Para bozacak yer arıyorum. Yok, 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 yok. Sonra öğrendim ki döviz büroları bu ülkede kapatılmış. Döviz büroları kapatıldığı için de para bozacağın yer bulamıyorsun. İşte elden yapanlar var kaçak göçek ama onları da ben bulamıyorum. Kremlin etrafında hiç yoklar. Sonra dediler ki bankaya gidin. Bankaya gittim. Banka dedi ki 300 dolar ve üzeri bozarsan komisyon yok. Ama 300 dolar aşağısı olursa 300 ruble komisyon alıyoruz. Tamam dedim, sorun yok. Parayı o şekilde bozdum. Yani burada para bozdurmak inanılmaz zor. Kesinlikle havalimanında bozdurun. Havalimanında da hemen bozdurmayın. Havalimanından çıkıyorsun ya, pasaporttan geçtin, ilk gördüğün döviz bürosu değil. Tren yoluna giden döviz büroları var. Yani tren yoluna gidiyorsun böyle. Bineceğin hızlı tren bölümüne. Orada döviz büroları olacak. Solda, sol tarafta böyle büroya hızlı trene giderken orada bozdurun. Orada daha iyi kurdan veriyor. Şimdi tekrardan parayı bulunca meydana doğru ilerliyoruz. Bir şeyler yer içeriz en azından. Çok zordu ya. Bulamayacağım sandım bir an. Kredi kartı zaten geçmiyor. Neyse. Halletmiş olduk. Ambulans çok fena geliyor valla. Halletmiş olduk. Şimdi artık kafam rahat. Daha rahat konuşabiliriz. Daha rahat etrafı izlenim yapabilirim. Bakın burada hemen Karl Marx'ın heykeli var. Bu tontiş amcamızın heykeli burada. Aynen buradan gideceğiz de şu Karl Marx'ı yakından alayım bir. Bugün gündüz de buraya gelmiştik. Şimdi geri geldik. Bir tane dondurmacı vardı. Şimdi ona ilerliyorum. Ondan onu alacağım. Meşhurmuş. Bu arada daha sim kart işini de çözmedik. Ama sim kartı çok kasmıyorum. Onu hallederiz. Önemli olan paraydı. Çözdük ama.
Vallahi şehir efsane ya. Şu ışıklandırma da yanmaya başlamış.
Daha kararınca daha belli olacak.
Ya şimdi videonun başından beri biraz abartı şekilde çok iyi, of pöf diyorum ama bak vallahi öyle ya. Gel şuradan girelim, çikolata şuradaydı, dondurmacı şuradaydı galiba. Niye bu kadar meşhur bilmiyorum. Şimdi tadacağım onu. Niye meşhurmuş size söyleyeceğim. Şimdi bakalım biz de sıramızı bekliyoruz.
Neyini alacağız?
Küllahı böyle minik gibi bir şey. Aslında bir top gibi bir şey koyuyor Özlem herhalde. Fazla bir şey yok aslında.
Bu nasıl içeride erimeden duruyor?
Şimdi aldım. Şöyle 150 ruble verdim ben buna. Şimdi deniyorum bakayım. Bayağıymış be. Hı? Frambuaz, evet. Ne diyorsun?
Çok güzel.
Vallahi başarılı. Yani 150 ruble verilir buna. Kaç para yapıyor abi 150 ruble? 35-40 lira falan yapıyor galiba. Bayağı güzel. Ben büyük ihtimal bundan bir iki kere daha yerim. Yalnız arkamızda çok iyi görünüyor ya. Bilmiyorum kameradan mı öyle, şu an <laughs> çok iyi çıkıyor. Şehrin her yeri sanki bir filmden kare. Her yerde inanılmaz fotoğraf çekilebilirsiniz. Çok güzel fotoğraflarınız çıkar. Genç kızların çoğu fotoğrafçı tutmuş. Moskova'nın birçok sokağında, caddesinde fotoğraf çekiliyor. Bunu çok gördüm. Hatta ellerinde fotoğraf makinesiyle bekleyenler var caddelerde. Fotoğraflarınızı çekiyorlar sizlerin. Tabii ücret karşılığında. Çok gördüm. Burası çok güzelmiş. Özlem bakar mısın? Videonun başında gündüz geçtik buradan. Müthiş değil mi? Harika duruyor ya. Harika. Kızıl Meydan'dayım da Kızıl Meydan'da dolaşıyorum şu anda. Işıklandırma çok başarılı. Çok. İnsanlarına gelirsek yani şu ana kadar hiç böyle kötü bir şey görmedik. Hani bir ırkçılık, ne bileyim bir laf atma, işte ne bileyim rahatsız edecek bir durum, güvenliğini tehlikeye atacak bir durum görmedik. Her şey yolunda. İnsanları da problemsiz şu anda. Ulaşım metro. Metro ile şehrin her yerine gidebilirsiniz. Metro ağı inanılmaz gelişmiş. Bir de ekstra taksi var. Taksi kullanırsanız Yandex Taksi uygulamasını kullanın. Yandex Taksi ile de şehrin her yerine taksiyle de ulaşabilirsiniz. Hem daha uygun ulaşırsınız, kazıklanmazsınız. Bugün bir ön izleme yaptık öyle. Hani gelelim işte havalimanından şehir merkezine, otele yerleş. Her zamanki şeyler biliyorsunuz. Sim kart al, para bozdur. Şehri bir ön izle işte, bir gez dolaş derken akşam ettik. Bitmiyor. Şehir yaşayan bir şehir. Her yeri cıvıl cıvıl insanlarla yine. Ama dediğim gibi gelen herkese inanıyorum. Bak gelen herkese eminim. Şundan eminim. Gelen herkes bir kere şok olacak Moskova karşısında. Beklediğiniz gibi değil yani çok. Gerçekten çok çok iyi. Şuradan aşağı doğru gitmemiştik Özlem.
Hiç gitmedik. Buraya kadar geldik.
Kameranın ekranından da çok güzel gözüküyor. Bilmiyorum bu videoyu izlerken de güzel yansıyacak mı bilmiyorum ama güzel meydan yapmışlar gerçekten. Tebrik ederim. Şimdi de böyle bir dondurma alıyoruz.
Abla bak soktu şimdi çikolatanın içine. Şöyle beyaz seçiyorsunuz. Buradan da sosunu siz seçiyorsunuz.
Приятного аппетита.
Thank you. Rusça neydi ya? Teşekkür ederim. Spasiba mıydı?
Yok değil.
Spasiba değil miydi ya?
Basıyorum ben, evet.
Spasiba'ydı galiba. Şimdi yanlış bir şey de söyleyeceğiz diye söyleyemiyorum da ha.
Aynen. <laughs> O çikolata güzel oldu.
Aa, hemen dondu ya. Özlem şuna bak.
Hemen kalıp oldu.
Aa, hemen kalıp oldu ha. Hemen hemen test.
Tadım test. Güzel mi?
Aa.
O dondurmadan pahalı ha.
Bak gerçekten çok iyi ya. Tat anlayacaksın zaten ya.
Güzel, evet.
Adamların dondurması iyi abi. Dondurma işinden anlıyorlar, yapıyorlar yani bu iş.
Biz soğuk ülkeyiz, dondurma yapmayalım demiyorlar yani.
Dondurmamızı aldık. Kızıl Meydan'dan aşağı doğru sallanıyoruz. Nereye gidiyoruz vallahi ben de bilmiyorum. Tamamen ön izleme yapıyorum şu anda. Haritadan zaten bir yer bulmak ölüm. Çekmiyor telefon. Ya çekmiyor derken haritada nerede olduğunu bile göremiyorsun. Moskova trafiği meşhur aşağıda şu anda. Yalnız Moskova trafiği de trafik ha. Felaket bir trafik var. 4 gün buradayım. 4 gün şehrin her yerine gitmeye çalışacağım. Müthiş bir manzara var. Çok güzelmiş ya. Gerçekten Moskova güzel. 4 gün bakalım bu şehrin nerelerine gideceğiz. Size izlediğim manzarayı göstereyim. Şimdi köprüden karşı tarafa geçiyoruz. Kremlin Sarayı'nı arkamızda bırakıyoruz. Moskova'da şey göremedim mesela. Hani sokak lezzetleri falan olur ya böyle. Bunlar yok abi. Genelde hep restoran falan öyle. Sokak mokak yok yani öyle şeyler. Belki Rusya'nın diğer şehirlerinde vardır ama burada görmedim. Acaba burada da şey var mı? Hani Ukrayna Lviv'de şey vardı mesela. Konsept restoranlar vardı. Acaba Moskova'da var mı? Veya Moskova'nın acaba başka şehri? Mesela St. Petersburg'da mı var acaba böyle yerler bilmiyorum. Bugün toplamda 19 kilometre falan yürümüşüz şu anda telefonun gördüğü. Bu herhalde 23-24'ü bulur eve gidene kadar falan. Daha hala geziyoruz. Şöyle bir şey var. İnanın hiç yorulmadım. Yani çünkü hadi ileri gideyim bakayım ileride ne var diye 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 bayağı dünyanın yolunu yürüdüm. Şimdi MTC diye bir yere geldim. 80 GB'ını 450 ruble alıyorum. 120-130 liraya mı geliyordu Özlem? 130 liraya geliyor 80 GB. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi bugünü bitiriyoruz artık. Artık kapanışımızı yapıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın Moskova'yı daha detaylı gezeceğiz. Daha bilinmeyen yerlerine veya daha güzel yerlerine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün biraz daha ön izleme oldu. İlk günümüzdü. İlk gün her zaman zor olur. İşte yeni bir ülkeye geliyorsun. Alışması, sim kart bul, hostel bul, paranı boz derken biraz ilk günler her zaman zor olur. Biz ilk günü atlattık. Güzel geçti. Elimden gelince Moskova'yı anlatmaya çalışacağım size. Bu videoyu izleyen birçok kişi Moskova'ya gelecekse yapması gereken birçok şeyi ben videoda anlattım. Umarım da yardımcı olmuş olur. Yarın görüşmek üzere. Moskova beni çok şaşırttı. Böyle Beklemiyordum böyle bir şehir açıkçası. Bu kadar şaşıracağımı beklemiyordum. Çok şaşırttı. Moskova böyleyse St. Petersburg nasıldır? Orayı daha da merak ediyorum. Ama oraya sonra gideceğim. Şimdilik sadece Moskova'ya gezeceğim. 4 gün Moskova'dayım. Yarın da yeni bir gün olacak. Yeni yerlere gideceğiz. Özlem, sen ne diyeceksin Moskova için?
Çok beğendim ben de. Gezilecek yerleri çok var. Fotoğraf çekilecek yerleri çok var. İlk gün için çok güzeldi. Bakalım daha 3 günümüz daha var.
Evet, 3 günümüz daha var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.